Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme atfedilen hurmalıklara diktikleri ağaçların birden büyümesi, hutbe okuduğu kürsünün inlemesi, ayın ikiye bölünmesi, mağarada örümceklerin ağ örmesi, ağaçların köklerinin sökülüp ardından yürümesi, bunların hepsi uydurma mıdır? Tabi böyle soru soracağınız belliydi zaten, bakışlarınızdan anlaşılmıştı. <laughs> Şimdi kararı siz verin. Tekrar açın şu şeyi, iki yüz seksen yedinci sayfadaki ayeti. Ne diyor Allahü Teala burada? Ve ma mena'ana, estağfirullah, ve ma mena'ana en nursile bil ayati illa en kezzebe bihel evvelun. Bizim mucizeler göndermemizi engelleyen sadece şu oldu. Öncekiler o mucizeler karşısında yalan söylediler. Peki şimdi burada bahsedilen mucizelerin karşısında kim ne söylemiş biliyor musunuz? Haberiniz var mı? Kardeşim, Musa Aleyhisselam'ın gösterdiği mucizeleri Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'de defalarca tekrarlayacak da Peygamberimiz bir mucize gösterecek, o hiç Kur'an'da olmayacak. Olacak şey mi? Ha burada şunu belki siz söyleyebilirsiniz. Ayın yarılması konusuyla alakalı Kamer suresinin baş tarafında elli dördüncü sure Bismillahirrahmanirrahim. İktarabetis sa'atu ve enşakkal kamar. O saat yaklaştı ve ay ikiye bölündü. Şimdi buraya ne, ne yazmışlar? Birçok sahabiden gelen rivayetlere göre Mekkeliler Hazreti Peygamber'den mucize istemişler. O da parmağıyla aya işaret etmiş ve ay ikiye ayrılmış. Sonra birleşmiştir. Müslümanların işkenceye maruz kaldığı hassas bir dönemde ayın bu görünüşü Mekkelileri hayrete düşürmüştür. Müşrikler bu olaya bir itirazda bulunmamışlar, sadece büyü demişlerdir. Şimdi Musa Aleyhisselam'a denizin yarılması mı büyük mucize olur, ayın ikiye bölünmesi mi? Deniz mi daha büyük mucize olur? Denizin yarıldığını orada birkaç kişi görür. Ay ikiye bölünmüşse dünyada görmeyecek kimse kalır mı? Yani en azından dünyanın bir yüzü, karanlık olan tarafının tamamı görür. Ve böyle bir şey olsaydı Kur'an-ı Kerim'de de bunun o tıpkı denizin yarılmasıyla alakalı nasıl evre çevre Cenab-ı Hak onu anlatıyorsa bunu da anlatırdı. Bunun karşısında Mekkeli müşriklerin tavırları anlatılırdı. Ve Cenab-ı Hak demezdi ki böyle büyük bir mucize göstermiş olacak da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın emriyle ve Cenab-ı Hak da şu ayeti koyacak. Ve mâ mena'ana en nursile bil âyâti illâ en kezzebe bihel evvelûn. Mucize göndermemize engel olan, göstermiş olsun, gönderseydi engel olan kelimesini kullanır mıydı? Öncekilerin onu yalanlamasından başkası değildir diyor. Evet. Ve ateyna temûden nâkate mubsireten fezalemu biha. Evet, o nakayı, o şeyi, deveyi gerçeği gösteren bir mucize olarak, Salih Aleyhisselam peygamberliğini gösteren bir mucize olarak verdik. Ama onlar onun karşısında zalimlik yaptılar, onu öldürdüler. Ve mâ nursilu bil âyâti illâ tahfîfâ, ayetleri sadece korkutmak için göndeririz. İşte mucizeler geldikten sonra inanmayanlar Allah ne yapıyor? Öldürüyor. Mekke'de böyle bir olay var mı? Savaş sırasında ölenler ayrı bir konu. Peki o zaman bunun manası ne? Araplarda inşakkal kamer diye bir söz var. Ne demek? İttadahal emru demektir. İkteravetis sa'a, yani bu sure Mekke'de indirilmiştir. O saat yaklaştı. Yani Cenab-ı Hak Peygamber Efendimiz'e ve müminlere başarı sözü vermiyor mu birçok ayet-i kerimede? O saat yaklaştı. Venşakkal kamar, her şey bütünüyle ortaya çıktı. Ama bunlar ve in yarav ayeten yu'ridu. Onlar bir, bir ayet, bir mucize görseler, buraya mucize diyebilirsiniz. Yüz çevirirler ve yekulu şöyle derler, sihrun müstemir, devam eden bir sihir. Görseler böyle derler. Görseler böyle derler diyor. Gördüler böyle dediler diyor mu?
E orada böyle bir mucizenin olması için gördüler ve şöyle şöyle dediler demesi lazım. Bakın şey için şey ne yaptı? Firavun Musa Aleyhisselam'a ne dedi? İnni leazunnuke ya Musa meshura dedi. Sen büyüye gelmişsin dedi. Ben senin büyüye geldiğin kanaatindeyim. O da ne dedi? Gâle lekad alimte mâ enzele hâulâi illâ rabbus semâvâti vel ardı basair ve inni leazunnuke ya firavun methbûra. Çok iyi biliyorsun ki bunu gökleri ve yeri yaratan basiret olarak göndermiştir. Ben de senin kaybettiğini görüyorum. O kanaatteyim dedi. Şimdi burada görseler şöyle derler diyor. Gördüler şöyle dediler demesi gerekirdi. Zaten وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْاَنْبَاءِ مَا ف۪يهِ مُزْدَجَرٌ diyor. Onlara bir takım haberler gelmiştir. Onun içerisinde bunları engelleyecek olan da vardır. Yani önceki peygamberlerin başına gelenleri, önceki peygamberler inanmayanların başına gelenleri görüp de ibret alın. İşte ibret alacağınız şeyler de vardır. Evet, şimdi diğer bakayım. Peygamber Efendimizin bir avuç toprak alıp düşmanların gözüne atması, ordunun bozulması mucize değil midir? Şimdi bununla ilgili bir ayet-i kerime. Evet. Burada mesela şeyde yüz yetmiş sekizinci sayfada Enfal suresinin on yedinci ayetinde diyor ki felem taktuluhum, onları siz öldürmediniz. <coughs> Velakinnallahu katelehum, ama onları öldüren Allah'tır. <coughs> Niye öyle diyor Cenab-ı Hak? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın genel bir kuralı vardır. Siz bir şey yapmak için gereken davranışı yaparsınız ama neticeyi yaratıp yaratmamak Allah'a aittir. Siz sadece gerekli sebepleri yaparsınız. Sonuç Cenab-ı Hakk'a aittir. Allah o sonucu yaratmazsa netice olmaz. Bütün her şey böyledir. Onları öldüren sen değilsin, Allah öldürmüştür. Çünkü Allah'ın emri olmadan, bir kayda geçmeden herhangi bir şey olmaz. Bunu defalarca burada okuduk ilgili ayetleri. <coughs> Ve mâ rameyte id rameyte velâkinnallâhe rama. Sen attığın zaman toprak mı atıyor? Savaşta ne atılır? Ok atılır. Yani o, o zamanki savaşta, şimdi de mermi atılır, top atılır falan. Onu atan Allahü Teala'dır. Ne demek? Sana o gücü, kuvveti, o imkanları Allah vermeseydi bu iş olmazdı. Aynen öyle.
Estağfirullah ma asabe min musibetin illa biiznillah. Kitaben mueccele. Yani hiçbir şey Allah'ın izni ve onayı olmadan meydana gelmez. O son izin onayı Allah'tan çıkar. Tabi yapan da Allahü Teala'dır. Niçin bu böyledir? وَلِيُبْلِيَ الْمُؤْمِنِينَ مِنْهُ بَلَاءً حَسَنًا. Bundan dolayı Allah müminleri güzel bir imtihandan geçirsin diyedir. İnna Allaha semi'un alim. Allah işitir ve bilir. Yani madem Cenab-ı Hak bunları hepsi her şeyi öldürüyor, daha niye müminler buraya geliyor? Yok, öyle değil. Siz gerekeni yaparsınız, neticeyi Allah yaratır. Gerekeni yapmazsanız bir şey yok. Şimdi bu bir mucize olsaydı ne olacaktı? Gene bir basiret kelimesinin geçmesi gerekirdi. Yani bununla gerçekleri gö- görmeniz içindir diyor. Halbuki burada imtihan içindir diyor.